Elif, ben bir karar aldım ve bunu sana açıklamak istiyorum.
Ne var Ali, ayrılacak mısın yoksa benden?
Evet, aldattığın için ayrılma kararı aldım.
Ne? Ne ayrılması, ne aldatması? Ali, sen kafayı mı yedin, bu mu bana olan güvenin, sevgin?
Senden başkası açmış olamaz, beni manipüle etmeye çalışma yeter.
İnanamıyorum sana. Ali, yazıklar olsun, ne yaparsan yap.
Evet, öyle yapacağım zaten, bitti her şey.
İnanamıyorum, seni kim doldurdu?
Yeter, uzamasın daha, git. Sen diğer hesabından erkeklere yazmaya devam et.
Ağlıyorum gerçekten, başkasının yaptı. Igısey'den dolayı bunu nasıl yaparsın bana?
Kanka bitti. Her şey artık, ayrıldım Elif'ten, çeksin bakalım yaptığı şeyin cezasını. Bu kadar çabuk mu, bir baksaydın başkası mı yapmış demiştin ya. Oğlum sen dedin ya direkt ayrıl diye manipüle etmiş seni dedin. Tamam da ben öyle üstünkörü fikrimi söyledim, senin ilişkin, senin bileceğin iş sonuçta. Lan ben de senin gazına geldim, bir anda yüklendim, kıza ayrıldım hemen. Hata yapmışsın Ali bence, ben konuşayım bir, belki eskiye dönersiniz. Tamam Can, bekliyorum. Selam Elif Can, ben Ali'nin arkadaşı, tanışıyoruz zaten, nasılsın?
İyiyim Can, sen nasılsın? Ali mi yazdırdı?
Yok, ben durumunuz ne halde onu sormak için yazdım, ayrılmışsınız. Sanırım Ali'ye ulaşamadım da.
Evet, öyle oldu.
Hani bir karar olmuş bence, iyi düşünüp taşınsaydı Ali.
Evet, ne olduysa bir anda başkasının yaptığı şey yüzünden ayrıldı, ben yapmadım çünkü.
Ben sana inanıyorum, sen iyi bir kızsın, yapmazsın, haklısın, Ali yanlış yaptı.
Sonunda bana inanan biri, sevgilim bile bana inanmadı. Onun arkadaşı olmana rağmen sen inandın.
Evet Elif, iyi ki Ali senden ayrılmış. Seni hak etmiyordu ve şimdi de onun sana olan sevgisinin ucuzluğunu gördün.
Değil mi? Ben de öyle düşünüyorum çünkü bu kadar çabuk nasıl ayrılabilir?
Belki de başkasından hoşlanıyordur, seni de bu şekilde elinden çıkartmıştır.
Olabilir, gerçekten haklısın.
Neyse Elif, sana önemli bir şey söylemeliyim.
Söyle Can.
Part 3 için beğenip takip etmeyi unutmayın.